Gençler merhaba, deneme on dördün çözümlerinde tekrar beraberiz. Her zamanki gibi on iki tane şirin tatlı soruyu beraber yorumlayacağız. Keyifler nasıl? Umarım yerindedir. Birinci soru karşımıza gelsin ve başlayalım o zaman. Birinci soruda bizi ne bekliyor? Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu. Her x gerçel sayısı için n tam sayı olmak üzere x n ile n artı birin bir elemanı diyor. Çok güzel. Bak demek ki ben burada on yedi bölü dört yazıyorsam bunun değeri yaklaşık değerine dört virgül yirmi beş değer değil mi? Yaklaşık değer, tam değeri dört virgül yirmi beş. dört virgül yirmi beş kimle kim arasında? Hocam dört ile beş arasında. Dolayısıyla senin n'in burada dört olmuş. Tamam mı? Yani on yedi bölü dört değeri için n burada dört diye çalışacak. O zaman geldim yazdım. F de on yedi bölü dört dedim eşittir dört çarpı on yedi bölü dört, n gördüğüm yere dört yazıyorum. Artı dört bölü beş geldi. Şimdi F'de on bölü üçü bulalım beraber. on bölü üçün yaklaşık değeri üç otuz üç değil mi? üç otuz üç kimle kim arasında? üç ile dört arasında. Dolayısıyla senin n'in artık kaç diye çalışacak? üç diye çalışacak. Bak burası üç oldu. üç bölü dört oldu. Geldim eşittir dedim. üç çarpı on bölü üç artı dedim üç bölü dört dedim. Şimdi bunları bir çıkartalım beraber. Bak üç ile bu birbirlerini götürdüler. dört ile bu birbirlerini götürdüler. Burada on yedi artı dört bölü beş var. Eksi dedim on eksi üç bölü dört. Şuradan ne geldi? yedi geldi. Hemen şurada bir işlem yapalım. dört kere dört on altı, beş kere üç on beş, on altıdan on beş çıktığı zaman artı bir bölü yirmi geldi. Hemen bir payda işlemesi yaptığım zaman yedi kere yirmi yüz kırk bir daha yüz kırk bir bölü yirmi. Denizli şıkkında birinci soru bizim için bitti. Geçiyorum ikinci soruma. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Tam sayılardan tam sayılara tanımlı. Artan ve örten diyor. Yani Z'den Z'ye örten olması gerekiyormuş. F sıfır küçüktür G sıfır, o da küçüktür. H sıfır eşitsizliği sağlanmaktaymış. Hem artan olacak hem de örten olacak. Bunun sağlanması için neye ihtiyacımız var? Bunları birazdan konuşuruz. F bir sıfırdan küçükse diyor, G bir diyor sıfıra eşittir diyor. Şimdi gençler bunu bir doğrusal fonksiyon olarak nitelendirelim. Mesela Z'den Z'ye bir şeyin örten olabilmesi için ne olması lazımdı? Bu detayı da verelim. Fx eşittir ax artı b formatında olsun. Eğer Z'den Z'ye artanlıktan bahsediyorsak ki fonksiyonlar kampında bahsettiğimiz bir detaydı bu. Buradaki a'nın ya eksi bir ya da artı bir olması gerekiyor. Tamam mı? Hocam mesela iki x artı üç gibi bir şey olsa örten olmaz mı? Şimdi neden olmadığını bir gösterelim. Bunun neden olmadığını bir araştıralım. Gençler bak sıfır değeri mesela iki x artı üçü sence ben burada ikiye eşitleyebiliyor muyum? Sonuçta senin z denilen kümenin hepsinin kapanması lazımdı. iki x'in cevabı eksi bir, x'in cevabı eksi bir bölü iki. Eğer tanım kümen reel sayılar olsa evet örten olurdu. Ama senin tam sayılar kümesinden tam sayılar kümesine gittiğini bildiğim için burada benim atlamamam lazım. Atlamamak için de buradaki ifadenin x artı üç ya da eksi x artı üç formatında ya baş katsayısı artı bir ya da eksi bir olması gerekiyor değil mi? Tam sayılardan tam sayılara tanımlı bir şeyin örten olabilmesi için de sanki bir doğrusal fonksiyona ihtiyacım var atlamamak için.
Değil mi? Tamam. O zaman bunları bir kodlayalım. Mesela buraya diyelim ki x eksi dört diyelim. Sonra gx'e diyelim ki x eksi üç diyelim. Hx'e de diyelim ki x eksi iki diyelim. Hocam niye x eksi iki dedim? Birinciyi patlatmaya çalışıyorum. Bak şimdi f bir gerçekten de sıfırdan küçük değil mi? G birin sıfır olduğuna dair net bir bilgim var mı? Hocam yok. Dolayısıyla bak bu ne oldu? Gördüğün gibi gitti. Değil mi? Yani f bir dediğim zaman gördüğün gibi eksi üç oldu. G bir dediğim zaman da eksi iki oldu. Bak G bir sıfıra eşit diyor. Hayır değil. Birinci patladı. H'ta bir diyor birden küçükse bir kere f sıfırın f sıfırın G sıfırdan küçük oldu ve bunun da H sıfırdan küçük olduğu biliniyorsa ben kesinlikle mesela buraya x artı n diyorsam buraya en kötü ihtimal x artı n artı bir demem lazım. En kötü ihtimalle. Artı iki de diyebilirim. Buraya en kötü ihtimalle x artı n artı iki demem lazım. Ondan büyük olacak değil mi? Ve bunların hepsinin artan olduğunu da biliyorum. Gerçi orası artanını değiştirmez. Bak H bir diyor. Şöyle bir kodlayalım. Kesinlikle yap, yapacağım ya. H bir birden küçükken diyor. Mesela burası dedim ki x dedim veya x eksi bir dedim. Bu ne olur? X eksi iki olur. Bu da x eksi üç olur. Salladım şu an bunları. Sadece şurada en az bir fark olduğuna dikkat çekmeye çalışıyorum. H bir şu an birden küçük mü? Evet küçük. G sıfır sıfırdan küçük diyor. Bu kesinlikle doğru olmak zorunda. Tam sayılardan tam sayılara ibaresini kullanıyorum bak. Dibine kadar kullanıyorum. F iki diyor H sıfır eşitse. Mesela ben buna x desem, buna da x eksi iki desem. Buna ne düşüyor? X eksi bir düşüyor değil mi? Şu an F iki gerçekten H sıfır eşit mi? Eşit. F sıfırın cevabı nereye eşit? Hocam eksi iki eşit. G'de eksi birin sonucu nereye eşit? Bak gördüğün gibi bu da eksi iki eşit geldi. O zaman üçüncü maddem de benim için doğru gelecek. Ben bu soruyu bu şekilde yorumladım. Tabii ki de itiraz gelecektir. Hocam öyle yorumlanırım diyecektir. O zaman şeyi beklerim. Yorumlara daha güzel bir yorum yapan arkadaş varsa onunla beraber belirsin. Beraber bir tartışalım. Bence yorumda herhangi bir sıkıntı yok. Geçiyorum üçüncü soruma. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Dik koordinat düzleminde sıfır on aralığında tanımlı F G fonksiyonları verilmiş. Bu bilgiler verilmiş. Diyor ki fx gx, fx hx, hx gx denklemlerin hangilerinin çözüm kümesi bir elemanlıdır diyor. Sadece bir tane istiyor. Şimdi F'de G birden bakalım. G'de birin sonucu bir şurada bir değerdi değil mi? sekiz mi? Tamam. sekizin değeri nerede? Yaklaşık değeri burada. En küçük değer burasıymış. Yani F'de sekiz en küçük değermiş. O zaman o neresi? Burası değil mi? En küçük değer burası. Sonuçta bunların hepsi sabit davranıyor. Tamam. F'i bulmuş olduk. Bak devam ettirelim F'i. F'in grafiği şöyle bir grafik değil mi? Şimdi diyor ki G'de F iki diyor. Şimdi bunları bir silelim. F'i bulduk zaten. F'i uzattık da şöyle. G'de F iki. F ikinin değeri nerede? Hocam dokuzda. dokuzun değeri nerede? Bak bu ortadaki grafiğe gelmem lazım ki ortanca değer olsun değil mi? O zaman H'ı da şöyle uzatalım. H'ı da geldim şöyle uzattım. Tamam. Bunlar doğrusal parçalar hocam. Şöyle uzayamaz mıydı? Neyi bulmuş oldum? Bak F'i de bulmuş oldum. Sonra da G, H'ı bulmuş oldum. O zaman geriye ne kalacak? G kalacak. G'yi de buradan bulacağım. Şimdi fx'in gx'e eşit olduğu nokta bak gördün mü? Şurada bir tane çözüm kümesi var. O zaman bu olur. F'in H'a eşit olduğu nokta şurada bir kesişim var. O zaman bu da olur. Ama H ile G'nin herhangi bir yerde kesişim yok. G bu şekilde ilerliyor. H bu şekilde ilerliyor. Dolayısıyla üçüncü madde benim isteklerimi sağlamayacak. bir ve iki diyeceğim. Üçüncü soruyu kapatacağım. Geçiyorum dördüncü soruma.
Dördüncü soruyla fonksiyona veda ediyoruz. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı birebir olan f fonksiyonu her A B gerçel sayısı için bunu sağlamaktadır diyor. Gençler bunu nasıl sağlayabilir? Bir konuşalım. Mesela desem ki ben fx eşittir iki x desem, salladım, tamam mı? F'de a artı b denilen şey ne olur? iki çarpı a artı b olur. F'de a nereye eşit? iki a'ya. F'de b nereye eşit? iki b'ye. Bak burası ne oldu? iki a artı iki b oldu. Görebiliyor musun? Gördüm. E bunları toplarsam ne oluyor? iki a artı iki b oluyor. Demek ki herhangi bir sabit eklemezsem ben buraya, sadece ax formatında olursa fx ya da kx diyelim, a'lar karışmasın. Bu format kesinlikle sağlanıyormuş. Tek şart buraya bir tane c sabiti gibi bir sabit eklemeyeceğiz. Gençler sesim kötü geliyorsa hastalıktan, <laughs> ona mecbur yapacak bir şey yok. Kusuruma bakmayın. Anladık mı bunu? Neden kx olduğunu? Gördüğün gibi doğrusal parçalardan oluştuğu için a artı b de yazsam o k ne olacak? Dağılacak. E, F A ne? K çarpı A. F B ne? K çarpı B. Gördün mü? Dağılmamış hali gibi. Dolayısıyla burası okey gibime geldi. F'de fx diyor. O zaman F'de kx geldim, bunu yazdım. K çarpı kx dedim. Bundan ne geldi? K kare çarpı x geldi. Artı otuz altı eşittir dedim. üç çarpı bak k çarpı x artı üç. Burası ne geldi? Kx artı üç k. Bir de bunu üç ile çarpmak istiyorum. üç k x artı dokuz k'ya eşit geldi. Şu üçü bir boş ver. üç k x artı dokuz k zaten çarptım. F'de x artı beş diyor. O zaman bak x gördüğüm yere x artı beş yazarsam kx artı beş k gelecek. Geldim. Kx şöyle sen de görmüyorsun galiba. Kx artı beş k'mı ekledim. Şöyle bir alalım mı bunları? Sıkıştık oraya, sığamayacağız gibi. Eksi f beş diyor. Eksi dedim. beş K'mı da yazdım. Şunlar bir gitsinler bakalım. Sonra nasıl yürüyebiliriz? Kx var, Kx var. Burada dört tane Kx geldi. K kare x'in cevabı artı otuz altının cevabı ne oldu o zaman? dört K x artı dokuza eşit oldu. Tamam. Buradan bulacağım K değeri benim cevabıma direkt yansıyacaktır. Şimdi bir kere benim K kare ile dört K'nın eşitlenmesi lazım değil mi? Neden? X'li terimler birbirlerine eşit olacaklar. O zaman K kare eşittir dört K dersem K'nın sonucu buradan sıfır gelemeyeceğine göre ne geldi? Hocam dört geldi. Tamam. Hocam neden sıfır gelemiyor? Bak burada birebir diyor. Sen sıfır deseydin bu şart sağlanır mıydı? Evet sağlanırdı. Niye? sıfır fonksiyonu olacaktı. sıfır eşittir sıfır artı sıfır. Ama adam zaten birebir olduğunu detaylı olarak belirtmiş. Şimdi fx neymiş o zaman? Aslında dört x'miş. Fm eşittir n. Eşitliğini sağlayan. Bak Fm nereye eşit oldu? dört m'e. dört m nereye eşitmiş gençler? N'e eşitmiş. Diyor ki m ve n tam sayıları için m artı n toplamı kaç olabilir? E sen dört m'le yani n'le m'i toplarsan beş m olmadı mı? Şıklardan hangisi beşin katı? Hocam sadece Bursa şıkkı. O zaman sen de Bursa'yı işaretledin. Geçiyorum beşinci soruma. beşinci soruya geldik. Çok şık bir soru var karşımızda. Yukarıda A B C'de ikizkenar yamuk biçimdeki bahçenin C D kenarı üzerindeki K noktasında bulunan bir kişi C D kenarına dik olacak şekilde yürüyor diyor. L noktasına ulaşması için şuradaki yol diyor ne kadardır diyor. Bak şimdi şu bilgi çok önemli. İkizkenar yamukta bir bilgim vardı. Hızlıca çizelim. Ben buraya atıyorum sekiz birim desem. Şurası da on iki birim olsa. Ben bu tepeden dikler indirdiğim zaman, tepeden dikler indirdiğim zaman burası sekiz, kalan dört nasıl dağılıyordu? Hocam iki, iki diye dağılıyordu. Değil mi? Bir sıkıntı yok. Nereden geliyordu? Benzer üçgenlerden aslında.
Alfa beta doksan, alfa beta doksan, doksanlar aynı yeri gördüyse betalar aynı yeri görecekti. Hocam ne alakası var şimdi bu soruyla dersen. Şimdi adam demiş ki A B demiş log on iki demiş. Şimdi log on ikiyi buraya yazmışım. C D'yi log üç demiş. Şimdi ben bunu çekersem şuradan bir doksan çektim. Geldim buradan bir tane daha doksan çektim. Gençler log on ikiden log üçü çıkartırsam ne geldi? Log dört. Şimdi log dört denilen şey de iki tane log iki değil mi? O zaman ben bunları nasıl paylaşacağım? Log ikiye log iki olarak paylaşacağım. Doğru muyuz hocam? Doğrusun. Şimdi kırk beş kırk beş doksan üçgeninde buradaki kırk beş log ikiyi gördüyse buradaki kırk beş de log ikiyi görecek. Yani şuradaki yükseklik ne kadarmış? Log iki kadarmış. Şimdi ben buraya log iki dersem eğer T L de log beşe eşitse log iki artı log beş denilen ifade nereye eşit? Log ona eşit. E log on kaça eşit? bire eşit. E cevap ne o zaman? Denizli şıkkı geldi. Şahane bir soru bence. Çok güzel kurgulanmış. Geçiyorum altıncı soruma. Madem geldik altıncı soruya, çok güzel bir yorum da beraberinde gelsin. Pozitif reel sayılarda tanımlı fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre f fonksiyonu ile f eksi bir fonksiyonunun kesişim noktasının apsisi diyor. Şimdi bu ne demek acaba? F fonksiyonu ile f eksi bir fonksiyonu ne zaman kesişir? Hemen bir tane dümenden bir grafikle bu işi çözelim. Bak şöyle bir grafik çizelim, tamam mı? Bu fonksiyonun tersi neydi? Y eşittir x'e göre simetriydi. Hemen şöyle bir grafik çiziyorum değil mi? Bak nerede bunun kesişim noktası? Y eşittir x doğrusu üzerinde. Hatta derdik ki f'te f eksi birde x'in cevabı ne diyorduk? Hatırlayalım bunu. Eşittir x diyorduk değil mi? Bunlar birbirlerini yiyordu. Yani bunların kesişim noktasından kastı apsisi neymiş bunların? X'miş. Peki fx'in ordinatı ne? Ordinatının toplamı diyor. X artı ln iki x değil mi? Sonuçta fx'e eşitti. Şimdi x'ler birbirlerini götürdüğü zaman ln iki x'in cevabı sıfır geldi. Hocam burada bir e var, at karşıya. iki x'in cevabı bir yapsın. X'in cevabı ne geldi? bir bölü iki geldi. Hemen geldim bir bölü iki yerine yazdım. O zaman hocam bir bölü iki artı ln iki çarpı bir bölü iki. Hocam burası ne geldi? Ln bir geldi. Ln birin cevabı sıfırdı hocam. Dolayısıyla cevabım bir bölü iki çıktı. E y'si de bir bölü iki olduğuna göre topladım bunları. Kaç geldi? bir geldi. Altı soru efsane yorum içeren bir soru. Geçiyorum yedinci soruya. yedinci soruyla devam ediyoruz. Enteresan tipte bir sorumuz var. Logaritma iki tabanında üç diyor. Logaritma üç tabanında yirmi beş diyor. Üstün üstü çarpılır mantığından logaritma iki tabanında üç çarpı logaritma üç tabanında beş diyelim. beşin karesi ya, ikiyi başa atalım, tamam mı? Buraya atmak yerine en başa attım. Çarpı dedim. X'i de başa attım bak. Ne oldu? Logaritma beş tabanında iki oldu. Bununla bu, bununla bu, bununla bu birbirlerini yediği zaman aslında cevap iki üzeri iki x olmuş oldu. Bunun cevabı nereye eşitmiş? iki üzeri x çarpı iki üzeri üç desem sekiz tane iki üzeri x eksi on beşe eşit geldi. Hepsini bir yerde toplayalım. iki üzeri iki x eksi sekiz çarpı iki üzeri x eksi on beşin sonucunu sıfıra eşitledim. Ama burası artı on beş tabi. O artı on beş olarak alalım. Eksi on beş diye karşıya attık. Eksi beşe eksi üç dedim. Burayı da iki üzeri x'e iki X dedim, değişken değiştirmedim. İstersen iki üzeri x'e t de diyebilirsin. Buradan gerekli işlemler sonucu iki üzeri x eksi beş çarpı iki üzeri x eksi üç geldi. Eşittir sıfır dedim. iki üzeri x eksi beş eşittir sıfır ise iki üzeri x'in sonucu beşe eşit. X'in sonucu ne oldu? Logaritma iki tabanında beş oldu. iki üzeri x'in sonucunu üçe eşitlersek x'in cevabı ne olacak? Logaritma iki tabanında üç olacak. Bu ikisinin de toplamı isteniliyor. E, tabanlar aynı olduğuna göre ne yapıyorum? Üstteki ifadeleri çarpıyorum. Logaritma iki tabanında on beş, o da Ceyhan şıkkında. yedinci soruyu bu şekilde kapatmış olduk. Geçiyorum sekizinci soruma. sekizinci soruda çok güzel bir soru bizleri bekliyor. Gel beraber yorumlayalım. Bir grafiker tasarlayacağı logo için bazı alan hesapları yapmaktadır. Aşağıda ekranda başlangıçtaki alan büyüklüğü S bir birim kare olan sarı boyalı şekli x birim esnettiğinde logonun ekranda kapladığı alanın büyüklüğü S iki oluyormuş. S bir S iki x değerleri arasında şöyle bir bağıntı varmış. Bak buradaki bir bölü ikiyi iki üzeri eksi bir yazsan, iki üzeri eksi biri de üstün üstü toplanır mantığından eksi bir artı logaritma x tabanında S iki olarak yazsam. Bunun cevabı nereye eşit olur? S bir ile bunu yer değiştirebiliyordum değil mi? Logaritmanın özelliğiydi bu. Üstle tabanı yer değiştirebiliyordum. iki üzeri logaritma x tabanında S bir oldu. Burada da bir tane iki üzeri x var. Üstün üstü toplanır mantığından iki üzeri x artı logaritma x tabanında ne yaptım? S bir dedim. Ne istiyor? Buna göre grafiker ekrandaki logonun büyüklüğünü iki üzeri on katına çıkartmak için. He. O zaman bak S birin alanına ben buradan şöyle bir S kadar dersem S ikinin alanı ne olmasını istiyorsun? on tane S olmasını istiyorsun değil mi? Dolayısıyla bizim burada neyi bulmamız lazım? iki üstünü bulmamız lazım. Öncelikle bu ifadeler birbirlerine eşit olduğuna göre ikisi de iki üstünde nasıl olsa eksi bir artı logaritma x tabanında S ikiye ne demiştik? on S demiştik. on S eşittir dedik. X artı logaritma x tabanında S bire de S dediğimiz için S'e eşitledik. Hocam hemen şöyle göremiyoruz. Görelim. Anladık mı burayı? Burası S iki idi, burası da S'ti. on katına çıkmasını istiyordum. E hocam sonra ne yapacağız? Bak şimdi. Ben bu ifadeyi logaritma x tabanında on artı logaritma x tabanında S diye açabilir miyim? Hocam açarsın. Buraya da eksi biri ekledim. Bunun cevabı nereye eşitmiş? X artı logaritma x tabanında S'e. Logaritma x tabanında S'ler birbirlerini götürdüğü zaman logaritma x tabanında onun cevabı nereye eşit oldu? Eksi biri karşıya attım. X artı bire eşit oldu. Bu arada büyüklüğün on katını çıkartmak istediğini demiyor. Bak biz burada on katını yazdık. iki üzeri on katına çıkartmak istiyormuş. Soruyu değiştirmeden sadece buraya iki üzeri on diyelim, tamam mı? iki üzeri on çarpı s diyeceğiz yani. Tamam. O zaman buradaki on gördüğüm yere ne yazacağım aslında? iki üzeri on yazacağım. O zaman buradaki on da iki üzeri on olacak. Çok özür diliyorum. Bak şurada iki üzeri on katı diyormuş. Ben geldim on katı olarak düzelttim. Ona göre çözdüm. Ama iki üzeri on katına çıkartmak istiyormuş. Geriye kalan işler aynı olacak. X'i geldim buraya attım. X üzeri x artı birin cevabı nereye eşit oldu? iki üzeri ona. Sanki ben bunu dört üzeri beş diye yazabilirim. X'e de dört verdiğim zaman dört üzeri beş olur. Dolayısıyla x dediğim şey dört birim kadar esnemesi lazımmış. Soru bayağı büyük bir ekran kapladı bende. Şöyle büyük bir yıldızı hak eden bir soru oldu. Tek hatamız ilk başta on s dedik şuraya iki üzeri on diyeceğimize. Geriye kalan işlemlerin hepsi aynı mantıktan gelecek. Yani geleceksin şuraya iki üzeri on s diyeceksin.
Geriye kalan işlemlerin hepsi tıpatıp aynı geldi. Geçiyorum dokuzuncu soruma. dokuzuncu sorumuza geldik şimdi. Bir aritmetik dizinin ikinci terimi logaritma üç tabanında bir bölü sekizmiş. Şimdi aritmetik dizinin ortak çarpanından R diyerek başlayalım. Genelde buna D derlerdi. Benim alışkanlığım hep R üzerine geldi. Ben de hep R yazıyorum. dokuzuncu terimini vermiş, ikinci terimini vermiş. Ben yedi R'yi bulabilirim o zaman, değil mi? dokuzdan ikiyi çıkartırsam. Nereye eşit hocam? Logaritma üç tabanında x artı dokuz eksi logaritma üç tabanında bir bölü sekiz. E bir bölü sekiz denilen şey iki üzeri eksi üç değil miydi? iki üzeri eksi üçte üçü buraya atarsam ne oldu? Logaritma üç tabanında iki oldu değil mi? üç tane. Anladık mı yaptığım işlemleri? Eksiği başa attım, üç olarak attım. Şimdi ilk on terimin toplamı nasıl yapılıyordu? S on eşittir on bölü iki çarpı iki A bir artı ondan bir eksiltiyordum. dokuz tane R'ye eşit dedik. Bunun cevabı kaça eşit? altmışa eşitmiş. Hocam burası beş olduğuna göre burası on ikiye eşit. Dolayısıyla iki A bir artı dokuz R gibi bir cevap buldum. Şimdi iki A bir şöyle yazabilir miyim? iki A bir artı iki R artı yedi R diye yazıyorum. Niye yazıyorum? yedi R'nin sonucu var çünkü elimde. O yüzden yazıyorum. Ben burayı iki parantez alırsam A bir artı R geldi. Artı yedi R gördüğüm yere logaritma üç tabanında x artı üç tane logaritma üç tabanında iki artı dokuz yazdım. Bunu on iki eşitledim. Hatta artı dokuz da karşıya atarsam bunu nereye eşitledim? üçe eşitledim. E hocam ne yapacağız? A bir artı R kime eşit? A ikiye eşit. E A ikinin cevabı nereye eşitti? Logaritma üç tabanında bir bölü sekize. E bir bölü sekiz denilen şey iki üzeri eksi üçe eşitse bu gördüğüm güzel kardeşim iki çarpı eksi üç çarpı logaritma üç tabanında ikiye eşit. Yani eksi altı çarpı logaritma üç tabanında iki geldi. E hocam burada da logaritma üç tabanında iki vardı. Dolayısıyla bunları karşıya attığım zaman eksi üç tane logaritma üç tabanında iki olmuştu. Artı üç tane logaritma üç tabanında ikiye eşit geldi. Kim geldi hocam? Logaritma üç tabanında x değil mi? Bunları karşıya yollamıştım. Bak şurayı bir düzenleyelim. Logaritma üç tabanında x dedim. Eşittir. Şimdi üçü bir al. Buraya aldım. Sonra buradaki üçü de kullanabilmek için logaritma üç tabanında yirmi yedi yazalım. Logaritma da aynı taban olduğu zaman çarpılıyor mantığından buraya ne yapabilirim? üç üzeri üç olarak buradaki üçü verebilirim. Yani benim en sade halim bu oldu. Bunun cevabı nereye eşitmiş? Logaritma üç tabanında iki üzeri üç çarpı üç üzeri üç üzeri üçe eşitmiş. Şimdi gençler ben bu işlemi yürütürken bak burada ne var? X var. X denilen şey nereye eşit geldi? iki üzeri üç çarpı üç üzeri üçe eşit geldi. Dolayısıyla x'in kaç tane pozitif tam sayı böleni olduğunu bulmak için ne yapıyorduk? T Y T bilgimizi hatırlayalım. Üstünü üstünü birer birer arttırıp çarpıyorduk. dört kere dörtten on altı geldi. dokuzuncu soruyu Denizli şıkkında noktalamış olduk. Bu deneme çok sağlam bir deneme olmuş bu arada. Buna da bir tane yıldız attım. Geçiyorum onuncu soruma. onuncu soruya geldik. A N artan bir aritmetik dizi olmak üzere diyor. A üç ile A sekizin çarpımı, A beş ile A altının çarpımı verilmiş. Buna göre A yedinin alabileceği değerler toplamı. Bak iyice karışmasın diye işler. A üçe senle bir x diyerek başlayalım. A sekiz ne olur? X artı beş R olur. A beş ne olur? X artı iki R. A altı da x artı üç R'ye eşit gelir değil mi? Bak şu ikiliyi çarptığım zaman x kare artı beş R x'in sonucu otuz altıya eşit. Şurayı çarptığım zaman x kare artı beş x r artı altı r kare kaça eşitmiş? kırk ikiye eşitmiş. Hocam x kare artı beş x r'yi zaten otuz altı bulduk. altı r karenin sonucu buradan ne geldi? altıya eşit geldi. E artan bir aritmetik dizi diyorsa r'nin sonucu buradan ne gelmeli? Hocam bire eşit gelmeli. R eğer beşe eşitse x kare artı beş x eksi otuz altı eşittir sıfır diye buradan denklem yazalım. Artı dokuza eksi dört dedim. X'e x dedim. X'in sonucu dört ya da x'in sonucu eksi dokuz oldu. X denilen şey zaten A üçtü. A yedi denilen şey x artı neye eşit? dört R. Yani x artı dört'e. Şimdi sen x'i dört bulursan dört dört daha sekiz bulursun, bu birinci değerin. İkinci değerin de eksi dokuz verdiğin zaman eksi dokuz dört daha eksi beş bulursun. Bu ikiliyi de topladığın zaman en nihayetinde üç buldun. Deniz işaretledim, geçiyorum on birinci soruma. on birinci soruya geldik. A N geometrik dizisinin ilk sekiz teriminin toplamının ilk dört teriminin toplamının oranı n'dir diyor. Şimdi S N nasıl yapılıyor bunlarda? A bir çarpı R üzeri sekiz eksi bir bölü R eksi bir diye. Buradan da şöyle yapalım hatta bunu. S sekiz diyelim bunu. S dört nereye eşit? A bir çarpı R üzeri dört eksi bir bölü R eksi bire eşit. Şimdi diyor ki bunların oranı diyor. Bunları oranladığım zaman bunlar gidecek. Bunlar gidecek. Şununla şu sadeleştiği zaman R üzeri dört artı bir nereye eşitmiş? N'e eşitmiş. Şimdi A on yediyi A beşe bölmek demek. Ne yapmak demek aslında? Bak A beş çarpı R üzeri on iki bölü A beş desem aslında R üzeri on ikinin sonucunu sekiz bulurum. Hocam bana R üzeri dört lazım. O yüzden diyorum ki ben bunu R üzeri dördün küpü yapsam sekizi. Sonra her tarafın küp kökünü alsam. R üzeri dört denilen kardeşim iki eşit gelmez mi? Hocam gelir. E, R üzeri dört iki ise iki bir daha üç, yani n'in cevabı tekrardan üç geldi. on birinci soruyu bu şekilde kapattık. Geçiyorum on ikinci soruma. on ikinci soruyla bu denemeyi kapatıyoruz. A N bir dizinin genel terimi olmak üzere cos pi bölü iki n n tekse sin pi bölü altı çarpı n n çiftse denilmiş. İlk n terimin toplamı S N olan dizide S on yedi kaçtır diyor. Öncelikle S biri bulalım isterseniz. Pardon S bir diyorum. A biri bulalım. Bir örüntü yakalayacağız bence. N tek olduğu için ne oldu? Cos doksan mı oldu? Cos doksan kaça eşit? sıfıra eşit. A'da ikiye gelelim. iki dediğim zaman ne oldu? Pi bölü üç oldu. O da kime eşit? Kök üçe eşit. A'da üçe bakalım. üç pi bölü iki o da kaça eşit oluyor? iki yüz yetmişe ve tekrardan sıfıra eşit geldi. Sonra A'da dörde bakmak istiyorum. A dördün cevabı dört pi bölü altı. Bir sadeleştirmeye gidersek aslında zaten ben şuna otuz n diyebilir miyim? Çok daha rahat ederim bak. otuz çarpı n diyelim. N'e dört dersem otuz çarpı dört yüz yirmi. Oradan da ne geldi cevabım? Tekrardan kök üç geldi. A beşin cevabı bir örüntü gelecek bence. beş pi bölü iki. beş pi bölü iki nereye eşit? Şimdi doksan çarpı beş olduğu için dört yüz elli tekrardan sıfıra eşit geldiğini gördüm. Böyle ilerliyor galiba. A'da altının cevabı otuz çarpı altıdan yüz seksen. sıfıra eşit geldi. A'da yedinin sonucu yedi pi bölü iki. yedi pi bölü ikiyi de esas ölçüden yararlanarak yazarsak üç pi bölü iki yapmış oluyor. Onun da sonucu ne yaptı? iki yüz yetmiş yaptı. Cos iki yüz yetmiş kaça eşit? Hocam yine sıfıra eşit dedik. A'da sekizin sonucuna geldik. otuz çarpı sekizden devam ediyor. Ne oldu? Hocam iki yüz kırk yaptı.
iki yüz kırkın sonucu da yanılmıyorsam hemen yüz seksenden çıkarttım. Eksi kök üç yaptı. Eksi kök üç nereden geldi bu arada? Bunlara şöyle bölü ikilerini ekleyelim, tamam mı? Tanjant da karıştı bir an. Karışmadı da yanlış yazmışım. Gençler bak, burası bir kere doksan n değil mi? Yani doksanın tek katları değil mi? yüz seksen üç yüz altmıştan gelmeyecek burada. Dolayısıyla bak bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi bunların hepsi sıfır zaten. Bunları yazmaya bile gerek yok. Tamam mı? Ya sadece A onu bulsam ben burada, A on ikiyi bulsam, A on dördü bulsam, bir de A on altıyı bulsam ben işimi çok rahat bir şekilde görüyorum. Yani tekleri görmemem lazım. İlk başta da yapabilirdik bunu. Soruya ilk defa seninle beraber girdiğim için onu da göremedim. Şu an görmüş olduk. Her neyse A'da on. Neydi? otuz çarpı ondan üç yüz. üç yüz ne? Yine eksi kök üç bölü iki. Sonra A'da on iki. otuz çarpı on iki ne kadar yapıyor? Hocam üç yüz altmış yapıyor. Bak burası ne geldi? sıfır geldi. Sonra A'da on dört. Aslında üç yüz altmışın üstüne on dört çarpı otuz dört yüz yirmi. üç yüz altmıştan çıkarttım altmış. Tekrardan kök üç bölü iki geldi. A'da on altı. on altı çarpı otuz dört yüz seksen. Tekrardan kök üç bölü iki geldi. Şu şu birbirlerini götürdü. Bununla da bu birbirini götürdü. Bu ikiliyi topladığım zaman da kök üç gelecek. on ikinci soruyla beraber ne yaptık? Bugünü bitirmiş olduk. Yani deneme on dördü noktalamış olduk. Deneme on beşte tekrar beraber olacağız. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal.